2023 yılı Smintheion kazıları 15 Haziran'da başladı ve 1 Ekim'e kadar devam etti. Bu süreçte özellikle de çalışmalarımızı nekropol alanında yoğunlaştırdık. Tabii bunun dışında yine kazı evinde basit onarım çalışmalarımız devam etti. Haritalama ve belgeleme çalışmalarımız aynı süreçte Devam etti. Ama ağırlıklı olarak diyebilirim ki bu yılki kazı çalışmalarını nekropol alanında sürdürdük. Sminteion kazıları öncelikle Kültür Turizm Bakanlığı ve Anıtlar ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle devam ediyor. Ve bunun dışında yine özellikle de İçtaş ana sponsorlarımızdan bir tanesi ve özellikle de yine yerelde çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarından destek aldığımızı söyleyebiliriz. Bu anlamda Samsun 19 Mayıs Üniversitesi ve yine Çanakkale 18 Mart Üniversitesi de gerek ekibimize vermiş olduğu desteklerle gerekse de kazımıza vermiş olduğu desteklerle bize yardımcı oldular. Öncelikle biz kazı alanında son birkaç yıldır yoğun bir belgeleme çalışması sürdürüyoruz. Haritalama bu anlamda bizim için önemli. Mevcut yapıların planlarını çıkarmaya, kent planını aktarmaya çalışıyoruz.